Pilates eğitmenliği sertifikası nasıl alınır? Pilates eğitmenliği yurt içi ve yurt dışı mentörlüklerle birlikte devam etmektedir. Uluslararası sertifikasyon programları vardır. beş yüz yüz saatlik eğitimler çerçevesinde ilerleriz. Eğitim içerikleri çok çeşitlidir ve fazla modüllerle ilerliyoruz. Mat eğitimlerimiz oluyor, reformer eğitimlerimiz, tower eğitimlerimiz, chair barrel eğitimimiz ve aynı zamanda da Pilates'te geliştirilmiş olan ekipman eğitimleriyle birlikte bu eğitimleri almaktayız. Bu eğitimleri aldıktan sonra başarılı olanlara uluslararası sertifikasyon verilir ve böylelikle de stüdyolarda çalışmaya başlayabiliriz.